İki adet simental dana. Gayet güzel. Canlı aşağı yukarı üç yüz yirmi, üç yüz on beş, üç yüz yirmi kilo gelirler. yüz on dörder bin lirada fiyat isteniyor. yüz on dörder bin lirada fiyat isteniyor bunlara. Arkadaşlar biraz pazar kalabalık. Gelen geçen çarpıyor. Videoda biraz sallanma, düzensizlik oluyor illaki, kusurumuza bakmayın. Danalar gayet güzel. A kalite danalar. Açık besi danasına benziyor halleri, tipleri ama.
Olur mu ne olur?
Ne dediniz ya?
iki yüz on dört lira diyor.
iki yüz on dört lira çiftine.
Evet.
Evet.
Kaça alacaksın abi?
iki yüz on dört lira çiftine istiyor arkadaşlar.